Ben Yusuf Kerem Kalay.
Ben Muhammed Ubeydullah Yanar.
Bizim projemizin ismi,
Tarihin Mührü Arslantepe.
Bu projemizde Aslantepe'yi dijital üzerinden anlatacağız.
Bu projemizde Malatya'mızın göz bebeği ta- tarihi Arslantepe'yi anlatıyoruz.
Tarihi Mührü Aslantepe.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. Yediden yetmişe el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Oh, milli teknoloji hamlesi Teknofest.